Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Başlamadan önce dizinin bitmemesini isteyenler kanalımıza abone olsun da sayımızı bilelim. Şimdi gelelim detaylara. Fragmanda da görüldüğü üzere bu bölümde Cemile'nin hayatı ele alınıyor. Düştüğünde sarılabileceği, sırtını dayayabileceği bir ailesi olmalı diye başlıyor söze dizi. Derin hislerimize tercüman olan bu dizi bu bölümde bizi hem çok güldürecek hem de bazı değerlerin farkına varmamızı sağlayacak. Özellikle ailemizin, büyüklerimizin kıymetini bilmemize vesile olacak. Önceki bölümde hatırlarsanız Selma ile Taner arasında biraz soğukluk ve kırgınlık vardı. Taner son bölümde Selma'nın gönlünü almıştı. Üstüne bu bölümde de Selma ile güzel anılar biriktiriyorlar. Çok samimi sahneler var. Şimdiden yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Ramazan'a da değinelim. Asuman ile Dertli Show programını Tokat'ta yapıyorlar. Ama yine Ramazan bildiğimiz gibi komiklikler üstüne komiklikler bizi bekliyor yani. Gönül Dağı'nın olmazsa olmazı düğünlerde bir olay olmasıdır. Düğün kimin tam onu anlayamadık ama gelin panik yaparak düğünden kaçıyor. Düğünde gelinin yerine bir başkası oynuyor. Hal böyle olunca amcaoğulları ve bizimkiler duruma el atarak düzeltmeye çalışıyor. Bakalım başarabilecekler mi? Gerçekten dizi çok güzel devam ediyor. Ne izleyiciyi sıkıyor ne de boğuyor. Eğer sen de Gönül Dağı dizisinin bitmemesini ve sürekli devam etmesini istiyorsan hemen kanalımıza abone olarak sesini duyurabilirsin. Videonun altına yorumlarını da belirtirsen çok seviniriz. Sonraki analizlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.